Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. on dört Şubat e, Salı gününe dair sizler için iki maç belirledim arkadaşlar. E, Şampiyonlar Ligi son altı turundan Milan Tottenham mücadelesini e, sizlere önce vermek istiyorum. E, bu maça bakacak olursak e, iki takım da e, son haftalarda özellikle Milan e, son beş maçta kendi liginde e, oldukça kötü gidiyor. E, Tottenham ise bir toparlama sürecine girmişti. E, geçen hafta e, Leicester City karşısında dört birlik e, skorla e, kaybetti. Ya bu maçta ben e, iki takımın da tempolu, oyna, e, tempolu oynayacağını düşünüyorum. E, pozisyonların olacağını e, düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçta size iki tahminde bulunmak istiyorum. E, öncelikli birinci tahminim karşılıklı gol var seçeneği olacak. E, iki takım gol atar, bir nokta altmış bir oranı var. Dileyen arkadaşlar e, bu şekilde alabilirler. İkinci tahminde ise biraz daha yüksek orandan maçın iki buçuk gol üstünü sizlere önerebilirim. E, şu anda maçın iki buçuk gol üstüne bir nokta seksen yedi e, bir oran açılmış. Yani tek maç oynamak isteyen arkadaşlar için e, ideal bir e, oran. E, ikinci maçımda ise Paris Saint-Germain Bayern Münih mücadelesini sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. E, bu maça bakacak olursak Mbappe'nin e, P S G'de e, oynayıp oynamayacağı henüz belli değil. Yani bu maçtaki tahminim e, her iki takımın da gol atacağını e, düşünüyorum. Karşılıklı gol var seçeneği. E, karşılıklı gol e, var. Şu anda bir nokta otuz bir oranı var. E, dileyen arkadaşlar bu iki maçımızı e, birleştirip bir kupon yapabilirler. E, Milan Tottenham mücadelesine e, iki buçuk üst veya karşılıklı gol var. Yanına P S G Bayern Münih maçının e, karşılıklı gol varını alıp iki maçı birleştirip e, bir kupon yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek maç oynamak isteyen arkadaşlar ise Milan Tottenham mücadelesine e, iki buçuk gol üstünü e, oynayabilirler. Ya bugün fazla maç olmadığı için sizlere iki maç paylaşmak istedim. Umarım bu tahminimiz gelir ve e, hep beraber e, kazanmaya devam ederiz. E, bu arada tekrardan e, depremde hayatını kaybeden e, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. E, hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. on beş Şubat Çarşamba günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.